Tabii TEKNOFEST e, Türkiye'nin teknolojiyi sadece tüketen değil, teknolojik ürünleri sadece kullanan değil, teknolojik ürünler, sistemler üreten bir ülke olma yolculuğunun festivali aslında.
TEKNOFEST bağımsızlığı, kardeşliği, bilimi ve ahlakı düstur edinen bir ruhtur. Bu ruh ülkelerimizi tam bağımsız ve müreffeh kılacak, semalarımızı, denizlerimizi, topraklarımızı koruyup yeşertecek yüksek teknolojiyi tüm toplumla birlikte geliştirme seferberliğidir. Bundan sonra bize düşen Türk uşaklarının yolunu açmak için durmadan çalışmaktır. İnanıyorum ki bu yarışmalardan çıkacak genç kardeşlerim bu ruhtan aldıkları feyz ile ilerleyecek, tam bağımsızlık mücadelesinde en önde olacaklardır. TEKNOFEST iki bin yirmi iki ise milli mücadele meşalesinin yandığı, bir ulusun kahramanlık destanının başlangıcı olan Samsun'da düzenleyeceğiz. Karadeniz'e, Anadolu'ya, ülkemize ve dokunduğu tüm coğrafyalara hayırlı uğurlu olsun.